Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte okula hazırlık videomu çekeceğim. Malzeme e, söylemeyeceğim tabii ki de slime'daki gibi. E, ben İmam Hatip'e gittiğim için arkadaşlar böyle saçım e, böyle toplu halde falan gitmiyorum. Başörtü takıyorum. Şu başörtüyü takıyorum arkadaşlar. Böyle toz pembe bir başörtüm var. Böyle eşarp. Böyle. Sonra böyle benim bir feracem var. Aa, içinde bir şeyler varmış. Şu şekilde bir ferace var. Uh, şöyle her şey düşüyor içinden. Ee, sonra ne var? Burada bir bonem var. Bone. Sonra burada e, saçımı toplamak için bir toka. Sonra arkadaşlar e, neyim var benim başka? Bir de topuz tokam var. E, kı- kıyafetlerimi size dolaptan hemen alıp göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde böyle e, turkuaz, ay turkuaz bir şeyim var benim böyle. E, bluzum var. Sonra pantolonum nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ha, buradaymış arkadaşlar. Hemen alayım buradan size göstereyim. Ah, düşecek. Kapat. Ah. Ve burada böyle bir pantolonum var arkadaşlar. Böyle lacivert bir şey. Ve ben bunları giyineceğim arkadaşlar. Ee, saçımı böyle toplayacağım topuz, to topuz tokasıyla. Ee, benim de topuz tokam nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, ay çok pardon, şu düşmüş. Ee, bu topuz tokam. Bunun şeyi vardı, kahverengisi vardı. Aynı boydalardı. O yok artık. Onu kaybettim arkadaşlar. Öyle. Ah, ablam bağırıyor. Burada topuz toka var. Ah, bulamadığım için bunu kullanacağım arkadaşlar. Çok küçük bir topuz tokası var. Evet, hemen üstümü giyinip geliyorum arkadaşlar. Tabii ki de üstümü giyinirken siz bakamazsınız. Evet arkadaşlar, bu şekilde giyindim. Ee, şeyimi de giyindim. Pantolonumu da giyindim. Annem gibi yine konuşuyor. Yarabbim. Abla sessiz olun, video çekiyorum. Burada feracem var. Göstermiştim zaten arkadaşlar. Ben bunu üstümü giyineyim şimdi. Ee, Eğer e, feracını böyle açık gezersiniz müdür aşırı kızıyor ve disiplin cezası alıyorsunuz. Ve uçuştu mu of, yandınız siz arkadaşlar. Okulda böyle sıcak sıcak bunlarla geziyorsunuz. Çok felaket bir şey. Ve başörtülü. Camlar aç, açmak yasak falan. Çok fena. Camlar açmak yasak değil. Yasak değil, evet. Ben onu kendimce uydurdum. Efendim? Hazırlanıyorum zaten. İşte bu şekilde arkadaşlar. Ee, sonra ne yapacağım? Evet, şöyle bir saçımı toplayacağım. Burada tokam vardı, göstermiştim zaten. Böyle, e, işte Beşiktaşlı. Ben Beşiktaşlı değilim arkadaşlar. Takımı tutmuyorum. Ee, Beşiktaş takımı, Konyaspor ve ah dur saçım düğmeye şey oldu. Beşiktaş, Konyaspor ve, ve Fenerbahçe. Böyle tepeden bağlıyorum arkadaşlar. Arabada. Aa elim. Oh. Ah, oh, oh. Aa ne oldu topuzuma? Şu şekilde tepeden bağladım arkadaşlar. Tam burada. Bir dakika bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Geldim ve geldim. Şunu şuraya alta koyalım. Girin aşağıya. Evet girdi. Aa şu anda saçımdan çok merak ettim. Çekişme var. Oh. Topuz tokasını şu şekilde elime giydirmeye çalışıyorum. Girmiyor. Oh. Da, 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 da. Da, da, da. Şu şekilde şöyle yaptım. Saçım şöyle arkada kaldı. Ve bunu da şöyle duruyorum. Ve benim böyle tel tokalarım var arkadaşlar. Tel toka. Dur bir dakika, bu açılmış. Açılmış. Ha, hepsi açılmış ya. Dur bir dakika, benim tel toka kutum nerede? Bir dakika arkadaşlar, benim tel toka kutum yok. Neyse ya, şunlardan bir tanesini alacağız artık. Ne yapacağız? Şu altlar da var aslında, kapalılar. Aa dur bir dakika alacağım. Eh. Sonunda şükür. Aldım arkadaşlar. Şu kadar bir tel toka aldım işte. Ah saçım açılmış. Şöyle şu. Aa saçım.
Dur bir dakika ya. Ben ne yapıyorum? Evet, şu şekilde topuz oldu. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Şöyle oldu. İşte böyle gidiyorum okula. Ve bonem var. Burada. E, bu boneyi takacağım. Çözeyim arkasını. Ee, bazı boneler böyle delik oluyor. Hiç sevmiyorum. Önden delik delik gözüküyorlar. Neyse ki delik değil yani. Topuza bakar mısınız ya? Ay çok kötü çıkmış orada. Böyle çıkan topuzları hiç sevmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Böyle içine koymam lazım. Ah, çıkıyor. Bu buradan çıkacak artık. Yapacak bir şey yok. Bir daha mı yapsak ki top, topuzumu ya? Ben topuzu hiç yapamıyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Normal topuzu hiç yapamam. Ay arkadaşlar, sinir oldum bu topuza. Neredesin be? Anne hazırlanıyorum. Hayır istemiyorum. Hazırlan hazırlan. Hazırlanıyorum işte. Topuz olmadı. Bana ne? Evet şöyle. Bir de bu tarafından deneyeyim. Yani. Şöyle. <laughs> Pone. Pone. Evet şimdi öyle olmalı.
Ay arkadaşlar, her gün okula böyle hazırlanıyorum ben. Bu arada okulumu söylemiş miydim bilmiyorum ama okulumun adı Muhammed Hamdi Yazır İmam Hatip Ortaokulu. Aa, gözüme girdi. Şu şekilde bağladım arkadaşlar. Ha, gelirim anne, dur. Üf, kahvaltı yap diyor da. Saat bu arada on ikide gideceğim. Saat bu e, saat on ikide gideceğim arkadaşlar. Şöyle güzel oldu. Çok güzel oldu. Hiç güzel olmadı. Şöyle içine koyuyorum. Evet, içine koydum. Şöyle bir topuz oldu işte. Sonra evet. Sonra da başörtüm vardı demiştim. Ve burada bir iğnem var. Ah, ne oldu? Ah, salayım artık. Burada bir iğne var arkadaşlar. Böyle eğik büyük olmuş. Hiç bozmadan. Şu şekilde hiç bozmadan bir örteyim kafamı. Şöyle. <laughs> Ay çok güzel oldu ya. Bir dakika, eşit mi? Eşit. Eşit arkadaşlar aşağısında. Hep böyle çekmiş. Ay yırtılmış. O yüzden şöyle yaptım orayı. Abla geliyorum. <laughs> Ya en sonunda ne yapayım? Şu şekil. Oldu mu? Oldu. <gasps> Bir şey yok. Dur.
Tamam oluyor. Yemek yiyebilirim bu şekilde. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar tamamı görmek istiyorsanız, yani tamamı derken tamamını, benim tamamını. Ben şu şekilde alayım arkadaşlar. Pardon. Aynada göstereyim ben kendimi. Şu şekilde oldum. Şurayı hiç beğenmedim ama. Heh, oldu şimdi. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Şöyle. İşte arkadaşlar ben böyleyim. Ben hep böyle okula giderim. Aslında şöyle de şöyle at, atarken de gidiyordum. Ben böyle çabuk olsun diye bugün böyle gideceğim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Ee, soru cevap videosu çekeceğim. Ee, onun için e, yorum kısmına e, şeylerinizi, sorularınızı yazabilirsiniz. Şimdiden başlayın bence. Görüşmek üzere.